Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. İlk başta burada boyama bir tane kitabımız var. Böyle ağaçlar var, güzel kuşlar var. Onun da boş ensiz. Şimdi burada oyun hamurlarımız var. Şuraya şöyle.
Renklerini de söyle oğlum.
Burada mor var. Burada kahverengi var. Şimdi burada bir tane silahımız var, yeşil. Burada cüzdanı var. Bu arada bunların hepsi üç yüz kırk lira tuttu. Yani burada bir şeyimiz var. Ne bilmiyorum. Nerede? Şurada bir tane daha slime'ımız var. Bu arada bunları bir şey yapacağız. Şu, şunları sarısını aldım bunun. Bir de bunları koyacağız slime'ın içine. Şimdi burada bir tane oyun hamurumuz var yine. Tamam. Turuncu renk. Yeşil. Sarı ve gri. Şimdi başlayalım. Şunları açayım ilk önce ben. Kameraman yardım et, yardım etsene bana. Anne, böyle yapanlara kameraman diyorlar bak. Şimdi orada aç. otuz bir. Bunu açtım ya. Çok çok açtım.
Bence hepsini ona mı koyacaksın?
Evet.
Az koy bence, hepsini koyma.
Tamam. Açılmıyor. An anne bunu nasıl?
Anne değil, kameraman.
Gelir, gelir mi?
Ver bakayım.
Alsana kameraman. Yine bak bir kameraman. Açtın kameraman.
Az dök, hepsini dökme. Bence.
Bence.
Biraz daha dökebilirsin.
Yeter.
Biraz daha.
Bence yeter ya anne.
Tamam.
Kameraman. Al. Kapat. Yeşili, yeşili nasıl aç? Aa. Aa, bunda yok. Direkt. Oh, çok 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 çok. Ama elimi neyse bak.
Tamam, bir şey olmaz. Ver hadi bana. Onu ver, kapaklarını kapatayım.
Al. Al.
Alayım.
Kameraman, kameraman, kameraman. Ya ellerim sim oldu ya. Neyse yıkayacağım. Of of arkadaşlar. <laughs> Ya bu. Ellerim geri. Bu arada sizin okulda kankiniz var mı? Benim var. Altı tane var. Ellerim sim oldu. Al.
Neyse.
Çıkar biraz.
Çıkartayım mı?
Hı hı.
Tamam kameraman. Anne. Kameraman bunu çıkartamıyorum. Elim yapışıyor.
Çek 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 çek. Hepsini değil tabii ki, azıcık.
Aa, elime yapışır bak.
Yapışsın be, bir şey olmaz.
Ya ya tamam tamam. Tamam tamam. Çıkart çıkart. Tamam tamam. Kameraman bu olmuyor. Al al kameraman bak elim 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 elimdeki elime yapıştı ya. Kameraman sen onu al. Yani senin de de kameraman seninkini de mi? Arkadaşlar elim elim elim. Kameraman versene. Ver şunları ver, ver lan. Sen simleri ver. Simleri.
Daha sim yok. Ha!
Aa, ölecek kameraman. <laughs> Bunları morla birlikte karıştıracağım. Bakalım hangi renk. Kameraman aç bakayım.
Bunu al. Önce o yeşili ver bana.
Al. <laughs> Koydum. Anne şu. Aa, kameraman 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 elim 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 elim. Al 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 al. Al, al.
Onu kutusuna koy.
Ne?
Elindekini.
Biraz koyalım çünkü bunları evet.
Koy, hepsini koy. Dökülüyor ama.
Aa. Anne elinden çıkmıyor bu. Çıkmıyor. Evet vallahi. Aa bak. Anne karıştıracağım birazını da. Heh. Heh. Tamam bu da bunun yıkar, yıkarsak geçer.
Yo, topla elinden. Hı. Evet.
Tamam böyle kalsın. Aa, girme ya. Ama arkadaşlar benim elime yapıştı. Neyse yıkardık geçer.
Çıkarabilirsin bence. Onlar getir elini.
Yıka, kameraman geç.
Uzat bana.
Al, kamera, kameraman bunları al sen, öbür elleri ben yapacağım. Aa, al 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 ta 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 ta.
Getir.
Ta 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 ta. Hocam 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 hocam. Hadi hayat. Arkadaşlar maça bakın. <laughs> Ama işte ya.
Bu ne bu?
Ne?
Bu ne hep üstüne döktü.
Anne ya sesin değişti. Öbür moru da sim atak mı? Onu da atak bence. Sim ver. Sim.
Tamam.
Sim ver. Benim yeşille birlikte aşk oldu.
Ya alın. Ya ya. Oğlum, çık. Çık. Yoruma. Aa, ellerim gitti. Kameraman şunu <laughs> elindeki süs hediyesi versene. Aa, bak bana göre uygunmuş.
Al.
Aa, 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 aa.
Yerine geç. Al.
Geçiyorum. Ver bakayım hatta.
Hadi.
Sim ver sim.
Sim verir misin?
Sim verir misin?
Dur.
Aa, açtım.
Aa, dur bekle, halıya gelmiş. Şu halıdan alalım onu.
Tamam.
Geç bu tarafa.
Çıkmaz anne bu yapışık.
Yok annem.
Ya. Tamam aç aç. Sim ver sim. Anneciğim sim ver. Kameraman sim ver. Sim.
Veriyorum.
Ver.
Bak bunun burada yeri var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu açacağız.
Hadi oğlum. Ver ver. Hadi hadi.
Dur.
Tamam. Elim gitti ya. Elim gitti bitti kül oldu ya. Aa bak sim sim. Elimde sim var.
Yok be. Çok saçma bir şey bu, olmadı.
Ya. Hı.
Çok dökme, azıcık.
Tamam azıcık döktüm. Bunu da al. Bunu da al.
Ha, onun şeyini açmadık, plastiğini.
Hı hı. Onu açmamışsın, alsana aç. Aç anne. Ay kameraman. A, a, an. Arkadaşıma annem dedim resmen. Arkadaşıma dedim ya. Geldik arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ellerim inşallah bu sefer olmaz. Neyse ilk önce şöyle sarı. Anne ben sarı döktüm mü?
Hı hı.
Dökmedim sanki.
Döktün sanki. Dökmedin mi? Dur bakalım.
Ver dökeyim. Bak dökmemişim. Aç aç. Aç. Aç şimdi dökeyim. Aç. Kameraman hadi. Aa, hadi kameraman. <laughs> Ver bakayım attı.
Tamam.
Al kameraman. Aa, aa bak dök dökülüyor dökülüyor. Aa bak sarı sarı. Gönlüm yarı. O ben <laughs> mor beyaz karıştı. Beyaz oldu sıram. Çıkartamıyorum. Heh. Biraz sim döküldü ama yere bir şey olmaz. Tut tut. Tut. Arkadaşlar ben bunu akşama kadar oynarım, çok güzel. Neyse bunları boş verin siz şimdilik. Biraz oynayayım arkadaşlar. <laughs> Ama da geçeceğiz. Yeşil versene biraz buna koyayım.
Şöyle anne paraşüt yapayım mı? Şöyle yere koyacağım. Paraşüt yapıyorum. Paraşüt yapayım mı anne?
Bu ne mesela? Dur, vurma elini.
Paraşüt yapayım mı? Biraz koysana. <laughs> Tamam, tamam, tamam kameraman. Şimdi yeşil sarı karıştı.
Dur.
<laughs> Kameraman ya. Anne, kameraman bu, bu arada ben bunlarla oynarım ha. Gerek yok bak şimdi. İzin vermeye gerek kalmadı. Hop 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 hop. <laughs> Ya, kaf, kafa attım sırama. Sırama kafa attım. Aa, bak simler ye yeşil oldu sarı. Ya arkadaşlar bu çok güzel. Ben bunu ya. <laughs> Kameraman yirmi kattım sırama. Ya paraşüt yapayım mı? Şöyle paraşüt yapıyorum. Yapayım. Bak yere gelir. Tamam. Nasıl yapacağım?
Bence bugünlük videomuzun sonuna gelelim.
Yok anne. Anne hepsini yapalım.
Çok uzun bir video oldu.
Yok olmaz.
Yarın da bir videoda oyun hamurlarını anlatalım.
Hayır.
Ne dersin?
Hayır. Yok. Olmaz. Hepsini anlatalım.
Bence yarın anlatalım oyun hamurlarını.
Hepsini anlatalım. Kameraman lütfen. Kameraman.
Bence bugün slime'ları bitirdik. Şimdi biraz slime'larla oynayacağız.
Tamam. Gel.
Yarın da oyun hamurlarını açarız.
Gel o zaman olur.
Tamam mı?
Gel.
Şimdi videomuzu ka- kapatalım.
Arkadaşlar bu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatıyorum.